Ne güzel, harika bir gol. Fırtına gibi esiyorsun. İşte gol. O nasıl gol öyle? Harika bir maç oldu. Efsane olma yolunda ilk adımı attın. Ben spikeriniz Ercan Taner. İki oyuncuya da başarılar. Süper güçleri kullanmak için iki süper güçten oyuncu donduruldu. Rakibini oyun dışı bıraktı ve süper bir gol attı. Kafasını büyüttü. Golü üstten arıyor. İşte büyük kafa böyle kullanılır. Gol. Kafayla topu uzaklaştırdı. Direkt. Oradan golü var. Hedefi öncelikli olarak gol yememek. Bu maça yürek dayanmaz. Yukarıdan gol peşinde. Gol, gol, top filelerde. Gözler artık hakemde. doksan saniye sona erdi. Harika. İlk maçını kazandın.
Top yükseklik kazandı. İlk gol çok hızlı geldi. Sub-Zero misali buzlandı. Kafayla şut çıkardı. Gol mü? Hayır, hayır. Çivi gibi çaktı. Meşi aniden büyük kafa kullandı. Çok hareketli bir mücadele yaşanıyor. Top, top direkten döndü. Kale direğine akıl. Maç şimdi iki bir. Topu direğin dibine doğru gönderiyor. Bu gole şapka çıkar. Havadan vurdu. Gol! Şimdiden goller yağdı. Maç sonu skoru tahmin etmek zor. Süper güçler tükendi. Bakalım şimdi neler olacak. Maçta şimdi son kırk beş saniye. Fark çok değil. Süper bir gol. Yerden yuvarladı. Fark gittikçe açılıyor. Kaleye baktı ve şut çıktı. Bu gole şapka çıkar. Kafa vuruşu geldi. Bu golden sonra tribünlerde homurdanmalar başladı. Maçın son otuz saniyesi. Topu direğin dibine doğru. Gol, gol, gol. Gol, gol, top filelerde. Güzel şut. İyi bir vuruş gelmedi. İki oyuncunun da refleksleri çok, kafa vuruşuyla gol geldi. Rakibini şaşırtarak yerden vuruyor. Top neredeyse tribünlere gitti. Maçta son on saniye. Mükemmel bir kafa golü. Yerden bir şut. Artık son düdük bekleniyor. Top ağlarla buluştu. Alta doğru vurdu. Ve son düdük. Galip oyuncu bugün günündeydi. Golleri arka arkaya dizdi. Harika. İlk maçını kazandın.
İki oyuncu da üst sıralar için mücadele ediyor. Ve zorlu mücadele başladı. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Çok hızlı bir gol. İki oyuncu da döndü. Golü üstten arıyor. Bir havalandırdı. Büyük kafa zamanı. Büyük kafa gol getirdi. Gol getirdi. Gol. Üstten gol peşinde. Rakibini şaşırtabilecek mi? Galip oyuncu oyunu soğuttu ve maçı bu skorla bitirmek. İnanılmaz bir gol. Nefis. İyi vurursa gol olur. Top kalenin oldukça üstüne düştü. Şansını kafayla denedi. Gol için çılgınca atak yapıyor. Şanssız direkten sekiyor. Havadan vurdu. İşte gol. İşte gol. Kafasıyla vurdu. Rakip kaleye yapamadığını kendi kalesine yaptı. Maçta şimdi son kırk beş saniye. Aman Allah'ım, gol, gol, gol. Rakibini şaşırtmak için sürekli zıplıyor. Bu nasıl gol, kendi ağlarına attı. İyi vurdu. Maçı neredeyse koparttı. Sürekli zıplayarak kafaları karıştırıyor. Gol! Top ağlarla buluştu. Mükemmel bir gol. Maçın bitmesine otuz saniye kaldı. Allah'ım gol! Güzel şut. Gol! Top ağlarla buluştu sayın seyirciler. Oyunu yanlış anlamış olabilir mi? Golü rakip kaleye atması gerek. Yerden gol peşinde. O kadar kolay değil dedi. Ve son on saniyeye girdik. Sahada çok inanılmaz bir gol. Nefis. Oyuncu zıplarken altında işte bu kadar. Gözler artık hakemde. Kendi kalesine attı ve taraftarlarını kızdırdı. İşte son düdük. Adeta gole doyduk ve seyir zevki yüksek bir maç oynandı.